Teknoloji kanalından yepyeni bir videoyla herkese merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlerle adım parada eğer adımlarınız saymıyorsa, adımlarınızı dönüştüremiyorsanız ve eksi adım yani ceza adım yediyseniz ne yapabilirsiniz bunu anlatmaya çalışacağım. Bu gibi hatalar nasıl düzeltilebilir ve sizin merak ettiğiniz soruları kendimce cevaplamaya çalışacağım. Umarım memnun kalacağınız bir video olur. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hazırsanız hemen başlayalım. Şimdi ilk etapta bir önceki videomuzda arkadaşlar eksi adım yiyerek nasıl ceza yediğimi sizlere anlatmıştım. Ve bin beş yüz adım attıktan sonra bu düzelmişti benim. Tabi eksi yetmiş beş bin adım yiyen var. Eksi yüz yirmi beş bin adım yiyen var. Tekrardan buradaki adım puanlarım gider mi diyenler var. Bunları da cevaplamak istiyorum. Burada kazandığınız puanlar, adım paralar gitmedi arkadaşlar bende. Sizde de gideceğinizi düşünmüyorum. Fakat şöyle bir durum var. Siz bunu hileyle yaptıysanız tamamını gidebilir. Yani sistem geliştiricileri bunu fark ettikten sonra buradaki puanlarınızı kırabilir. Ben hiçbir şekilde hile yapmadan direkt bu puana ulaştım. O yüzden herhangi bir sorun olmadı. Zaten o attığım yetmiş bin adımı da günlük gördünüz orada. Onu da zaten buraya dahil etmediğimden, dönüştürmediğimden dolayı puanım kırılmadı. Siz de benim gibi yaptıysanız kırılmaz. Ama yalnızca sadece hileyle, sürekli hileyle dönüştürdünüz. Hileyle yaptığınız adım paralar silinebilir. Tabi bu konuda net bir bilgim olmamakla beraber de bunu belirtiyorum. Şimdi bu cezadan nasıl kurtuluruz? Bu genelde iPhone'larda bu işlemi yapabiliyoruz. Tabi Android'de var mı? Araştırmadım. Onun için de araştırıp sizlere bir video çekeceğim. Şimdi buraya geliyoruz. FitAsu diye bir uygulama vardı biliyorsunuz. Onunla yapmıştık. Bunun veya bu uygulamaları, buna benzer uygulamaları kullanan arkadaşlar da bu işlemi halledebilecek. Buradan sağlığa geliyoruz arkadaşlar. Bakın burada sağlık adım sekmesi mevcut. Adıma tıklıyoruz. Biraz böyle aşağıya indiğimizde bakın en aşağıda tüm verileri göster seçenekleri mevcut. Buradan tüm verileri göstere tıklıyorum. Şu an benim attığım adımları gösteriyor. Görmüş olduğunuz gibi tarihle beraber hepsini bizlere gösteriyor. Şimdi burada sağ üstte bulunan düzenle seçeneğine tıkladığımda bakın buradan eksileri görüyorsunuz. İstediğim adımı buradan silebilirim arkadaşlar. Şöyle adım parayı indirmeden önceki bir tarihten adım sileyim mesela. on bin adım, şu üç bin adımı silelim mesela. Sil dedim. Bitti diyorum. Burada şu an benim hepsi uygulama olduğu için, yani kendi telefonumun kaynağı olduğu için adım attıkça telefon bunu kaydettiği için herhangi bir sıkıntı yok.
Ama sizde bu normal olarak şu şekilde de çıkabiliyor. Veri kaynakları ve erişime de tıkladıktan sonra bakın. Burada Fit As You gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buna tıkladığımızda gördünüz mü? Buradaki bütün adımlar çıkıyor. Şu an ben uygulamayı sildim. Adımları da sildiğim için çıkmıyor. Sizde de bu şekilde olacak. Buradan verileri buradan alıyor. Bakın neresi bağlı? Adım paraya bağlı. Bu uygulamalar direkt şey ona yönlendiriyor. Bu şekilde bu adımları silerek cezadan ve eksi adımdan kurtulabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir yöntem var. Bunu yaptıktan sonra eksi yüz yirmi beş bin, eksi altmış bin adımlarınız kalmayacak. Şimdi gel gelelim adımlarımız dönüştürülmüyor, dönüştüremiyorum, adım sayamıyorum, saymıyor uygulama vesaire. Öncelikle adımlarınız çevrim dışıyken evet sayılır ama internet olması gerekiyor. Yani internetiniz olmasa bile tamam, telefon sizin adımlarınızı saydı, sağlık verilerini de kaydetti. Uygulamaya giriş yaptığınızda bir mobil internetinizin açık olması lazım. İkinci olarak da ya da bir Wi-Fi ağına bağlı olmanız gerekiyor. Sizin internetiniz, internetiniz kapalıysa, bir ağa bağlı değilseniz bunu böyle yenilediğinizde burada tabii ki saymayacaktır. Bu sorunu es geçiyorum. Yani böyle bir şey olmadığını, bunu yaptığınızı varsayıyorum. Fakat sizin internetiniz açık, yine Wi-Fi ağına bağlısınız, yine adımlarınızı saymıyor. Bu adımda ne yapabilirsiniz? Uygulamayı silip tekrar yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Kaydolduysanız yine aynı verilerle. Ya da Adım Para'nın destek ekibine bir mail atabilirsiniz. Size daha detaylı bilgi verebilirler. Şimdi ben burada adım saymamanın, saymadısının nedenlerini sizlere anlattım. Yapabileceğiniz şeyleri anlattım ama beni de aşan bir durum varsa bunun için Adım Para'ya mail atarak o maili de sizlere bırakacağım. Bilgi sahibi olabilirsiniz. Herkes çok soruyor adımlar nasıl dönüştürülür diye. Çok basit arkadaşlar. Bakın burada yuvarlak bir insan şeklinde bir şey var. Görüyorsunuz. Adım Para'nın logosu. Burada hediyeler. Buraya tıklıyoruz. Bakın toplamadım. yüz adımda bir adımlarınızı dönüştürebiliyorsunuz. Burada bakın kırmızı bir şey var. Tam ortada şu yeşil yuvarlakların şeyin altında tıkladığınızda arkadaşlar burada reklam çıkıyor. Basit bir şekilde adımlarınızı dönüştürebiliyorsunuz. Bu kadar. Bu reklamı otuz saniye boyunca izliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında burada çarpıya bastığınızda bu reklamları izleyerek izleyerek adımlarınızı dönüştürebiliyorsunuz. Bu şekilde, bu kadar basit. Evet, bakın arkadaşlar şu an yüz adım dönüştürdüm. sıfır nokta sıfır iki adım para kazandım diyor. Bu kadar basit. Şu an o logo gitti gördüğünüz gibi. Dönüştürmek için yeterli adımın yok diyor. yüz adım daha attıktan sonra dönüştürebiliyorsunuz.
Bu şekildeydi. Buradan geldiğinizde bakın sol sekmeye tıkladığınızda istatistiklerim kısmından adımlarınızı dönüştürdüğünüzü, kaç adım attığınızı vesaire hepsini buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da zaten anlatmıştım. Aklınıza takılan başka bir şey varsa yine sorabilirsiniz. Kendimce yardımcı olmaya çalışacağım. Hediyeler vesaire burada nasıl satın alınıyor? Geliyorsunuz, tıklıyorsunuz. Satın al dediğinizde bunu almış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi ceza yeme, adım saymama, dönüştürme gibi işlemleri de anlattım sizlere. Davet kodunuz nerede onu da göstereyim. Yine şuradan sol üst köşeye tıkladık. Bakın davet et kısmı var. Burada davet kodunuz mevcut. Buna tıkladığınızda davet kodunuzu kopyalayıp sevdiklerinize veya bu sisteme kayıt olacak kişilere yolladığınızda hem siz hem o karşı taraf kaydolduğunda sıfır nokta on adım para kazanıyor. Bu da bu şekildeydi. Umarım videomdan memnun kalmışsınızdır. Kendinize çok çok iyi bakın. Bana destek olmak adına lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenin arkadaşlar. O kadar emek veriyoruz. Detaylı ve ince bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz. Umarım destek olursunuz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.